Şöyle bir püf noktası var. Bir kere tatlıyı mutlaka ben iyice kızartırım. bin dokuz yüz seksenlerin tatlısı. Nasıl mı yaptık? Hadi gelin birlikte izleyelim mi? Şimdi seksenler tatlısı yapıyoruz. E, bin dokuz yüz seksen yıllarında Ankara'da çok modaydı. Cevizli cebeci filan da derdik. Şimdi malzemelerimizi koyalım. Şimdi tabii ben seksenlerde daha öncesinde ODTÜ'deydim. ODTÜ'de okuyordum. Eee, o zamanlar öyle çok sokak yemekleri yoktu. Cebeci'de bir Hataylı hanımefendinin açtığı böyle bir yer vardı. Cevizli cebeci tatlısı biz çok severdik ama o tarife tam olarak ulaşamadım. Ona çok benzeyen bir tarifi sonra Ankara'da çok sevdiğimiz, eee, Zümriye Hanım teyzeden öğrendim. O da artık doksan beş yaşına geldi. Şimdi buna seksenler tatlısı diyorum. Bana göre çok lezzetli bir tatlı tabii. İrmik var içinde, unumuz var. Şimdi bunları karıştıralım. Şimdi de unumuzu ilave edelim. üç bardak unu önce koyalım. Ben hamuru her zaman önce hemen elimizi sokmuyoruz. Önce bir spatulayla ya da kaşıkla karıştırıyoruz. Hem de böyle hamuru gözlemlemiş oluyorsunuz. Bir eliniz de temiz oluyor, un ekleyebiliyorsunuz. Artık unu toplamaya başladı. Yumuşacık bir hamur olacak. Zaten hamur işini çok sert tabii ki börekler dışında ya da mantı dışında bunlar yumuşak hamurlar olmalı. Elinize hiç yapışmayacak ama yumuşak bir hamur. Birazcık daha un. Bir de herkesin unu farklı. Marka marka unlar var. Birazcık ince un var, hafif kalın un var, çok kalın un var. O yüzden unlar da farklı. Şimdi bence artık elimizi... <laughs> Bu da iş kazası. Geçen gün bir börek kızartıyordum televizyon programında. Bizde her zaman bir iş kazası oluyor. Şimdi artık bunu şöyle yoğurmaya başlayalım. Bence çok iyi. Artık buna un eklemeyelim. Eskiler tıkız hamur olur derdi. Hıyır hıyır olması için de az un, öyle yumuşacık bir hamur. Çok yoğurmaya gerek yok. Bu bir tatlı, bir hamur işi değil yani. Bildiğiniz börek baklava işi değil. Şimdi bu hazır. Şimdi buraya önce şöyle şu görmüş olduğunuz Fırın kabımıza alalım. Bu arada tabii ki tatlı şerbetli bir tatlı. iki bardak şeker. Ben aslında bunu üç bardak falan diyorlar ama ben yine de azaltıyorum. Hiç gerek yok. iki bardak da su, hatta iki buçuk bardak. Bunları şerbet olduğu için kaynamaya bırakacağız. Ha, bir dilim de bir dakika limonum vardı. Bir dilim de limonum var. Şöyle kabuğuyla, çok severim böyle kabuğuyla içine attık. Sonra bunu yalnız şöyle bir hafif bir karıştıralım. Kaynayıncaya kadar orta ateşte pişmeye bırakıyoruz. Şimdi sıra geldi tatlıya şekil vermeye. Pimpon topu diyorum ben. Bakayım pimpon topu gibi. Şimdi pimpon topu büyüklüğünde aldık. Hafif şöyle çay tabağı büyüklüğüne getirdik. İç harcımız ceviz. Biraz da tarçın çok yakışır buna. Azıcık tarçın katmayabilirsiniz de. İrice dövülmüş ceviz içi. Şöyle koyduk. Sonra üzerini kapadık. Eldivenle de ne kadar zor oluyor değil mi bu işler? Böyle pimpon topu büyüklüğüne getireceğiz. Bugün biraz eldivenle zorlandım ama işte bu kadar. Pimpon topu gibi. Sonra bunları yağlanmış kabımıza diziyoruz. Fırını açtım. E, yüz seksen dereceye getirdim. Alt üst kıvamda. Daha önceden ısınmaya bıraktım. Şimdi o ısınıyor. Bir de tatlılarda şöyle bir püf noktası var. Bir kere tatlıyı mutlaka ben iyice kızartırım. Yani tatlının üzeri bayağı kahverengi oluyor. Sonra soğuturum. Çok öyle sıcak sıcak dökmem. Soğuk şerbet dökerim. O kadar çıtır çıtır ve o kadar lezzetli oluyor ki. Hatta ertesi güne bile, e, yapabilirsiniz. Soğuk tatlıya soğuk, e, e, şerbeti de dökebilirsiniz. Bence çok hıyır hıyır oluyor. Gittikçe daha mı küçük yaptım? Sizin de dikkat edin. <laughs> Şimdi şöyle olur. İlk yapılan krep de öyledir. Pankek ya da krep yapın. İlk yapılan hamur muhakkak bir biçimsiz olur. Sonra sonra yaptıkça hamur düzene girer. Bende de biraz öyle oldu. Küçülttüm galiba. <laughs> Bu tam pimpon topu oldu. Eldiveni çıkarmıyorum çünkü şey, gözünüzü bozmasın diye. Ama ne kadar zor değil mi eldivenler de kocaman? Hiç yani ameliyat eldiveni gibi bunlar. <laughs> Bunlar doktorun mu acaba? <laughs> İçi pudralı değil ama. Doktorun eldivenlerinin içi pudralı oldu. <laughs> Bunlar yemek eldiveni, mutfak eldiveni diye satılıyor. Eskiden yoktu. Biliyor musunuz? Bir on sene önce Biz içi pudralı ameliyat eldivenleri kullanıyorduk. Ne kadar ilginçti. O pudralar bembeyaz yapardı elimizi. Ee, şimdi artık, artık normal eldivenler satılıyor ama bence erkek şeflere göre yapıyorlar. Gerçi erkek şefler de böyle siyah seviyor. Siyah kullanıyorlar, mavi. Daha böyle, e, cool oluyorlar siyah eldiven. <laughs> Daha şef şef oluyor. Biz ev, e, iş şefliği yapıyoruz. O yüzden bizim öyle yok ev. <laughs> Şimdi fırına gidiyor. yüz seksen derecede ısıttık. Yalnız bir alt rafa aldım. O çok önemli. kırk dere-, kırk dakika diyelim. yüz seksen derecede bekliyoruz. Tatlı çıktı. Şimdi ben tabii böyle çok sıcakken de dökmüyorum. Şöyle bir fasıl döküp bekletiyorum. Sonra iyice soğuduktan sonra <laughs> kalanını döküyorum. Afiyet olsun. Bunun üzerini de tabii süsleyeceğim ama. bin dokuz yüz seksenler tatlısı, ODTÜ'de okurken çok yaptığımız bir tatlıydı. Afiyet olsun. Nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Hadi bir gelin bakalım. Bu arada, bu arada kanalımıza abone olmayı, efendim bizi izlemeyi sakın unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Nasıl ama? Bazen ODTÜ tatlısı da diyorum. <laughs>